Run flat lastikler, basınç kaybı yaşasa bile belirli bir süre boyunca sürüşe devam edebilen, özellikle yanak kısımları sertleştirilmiş lastiklerdir. Her araçta bu lastiklerden bulunmaz. Patlamayan lastik tabir edilen bu tip lastikleri ancak, lastik basınç sensörü bulunan araçlarda kullanabiliriz. Aracınızda run flat lastik olup olmadığını anlamanız için öncelikle aracınızın bagajını kontrol edin. Bagajınızda stepne veya lastik tamir kiti bulunuyorsa aracınızda fabrika çıkışı run flat lastik yok demektir. Stepne veya lastik tamir kiti bulunmuyorsa aracınızda run flat lastik bulunma ihtimali vardır. Lastiklerinizi detaylı incelediğinizde özellikle kenar kısmında run flat ibaresinin bulunup bulunmadığına bakın. Run flat lastikler güvenli sürüş için ideal olsa da, sürücüye konfor konusunda aynı rahatlığı sağlayamazlar. Sert yanaklar yoldan alınan darbeleri direkt jantlara yansıtır ve araç daha sert bir süspansiyon kullanır. Bu da sürüş konforuna olumsuz etki etmektedir. Bu lastiklere sahip bir filo aracınız varsa, patlayan bir run flat lastiği ile sürüş yapmak için şu adımları takip edin veya anında filo destek hattımızı arayın. Ön paneldeki lastik basınç izleme sisteminiz bir delinmeyi işaret ettiğinde, öncelikle durup lastiği kontrol ediniz. Patlayan bu lastikle seksen kilometre mesafe gidebilirsiniz. Ancak size tavsiyemiz seksen kilometreyi tamamlamayı beklemeyin. En yakın servise doğru yola çıkın. Yumuşak ve sakin bir sürüş gerçekleştirin. Delinmiş bir run flat lastiği ile virajlardaki yol tutuş performansınız zayıflayabilir. Hızınızı saatte seksen kilometreyi aşmayacak şekilde aracı kullanın. Run flat lastiklerin tamiri genellikle tavsiye edilmez. Run flat lastiklerin değiştirilmesi sırasında uyulması gereken en önemli kurallar. Aracınız için onaylanan ebatlara uyum göstererek ve aynı lastik tipini takmaya özen gösterin. Aynı aks üzerindeki iki lastiğin aynı diş derinliğine sahip olmasına dikkat edin. Yeni lastiğinizi takmadan önce patlama sonucunda hasar görmediğinden veya şekil bozukluğuna uğramadığından emin olmak için jantınızı kontrol ettirin. Herhangi bir sorunuz olursa filo destek hattımızdan filo uzmanlarımıza yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Güvenli sürüşler dileriz.